Bugün inceleyeceğimiz konu demirbaş alışları ve demirbaş satışları. Bu iki raporumuz. Bunları nasıl inceleyeceğiz? İnşaat firmalarında nasıl yapacağız? Nasıl takip edeceğiz? Bunları inceleyeceğiz. Demirbaş alışlarını açıyorum. İki sayfadan oluşuyor bu rapor. Birinci sayfası demirbaşın komple detayını görebildiğimiz, tıpkı alış ve satış faturalarındaki detayın aynısı. Bir de raporumuz Excel'in pivot tablosu, toplam raporu. Burada yıla ve aya göre bize toplam verileri, özet verisini, yani şu sayfanın biraz daha özeti olacak. Burada biraz daha detaylı. Burada demirbaşımızın cinsi, hangi tarihte alındığı, kaç TL'ye alındığı. Zirve muhasebe programından örnek verelim. 10 Ocak 2025'te 45.000 liraya alınmış. O günkü dolar kuru 35.35'miş. 1272 dolar yapıyor. Bugünkü kur ise 39.18. Bugünkü TL 1272 dolar. Bugünkü kura göre 49.879 TL tutuyor. Gene burada Euro'ya göre hesaplayacak. Şimdi burada bir örnek verelim. Örnek yapalım. Bir tane stok kartı açacağım. Canon yazıcı diye bir stok kartı açtım. Bunun demirbaş olması için buradan stok türünden demirbaşı seçmem gerekiyor. Evet. Şimdi ben buna bir alış faturası vereceğim. Bunları geçiyorum. Bir adet 6000 artı KDV 7200 liraya alışını yapalım. Şimdi ben burada kaydettiğim zaman raporumu açıyorum. Yenileyelim. Evet, burada hangi tarihte aldığımızı, ne aldığımızı demirbaşla alakalı. Fiyat bilgileri, genel toplamlar raporu yan sayfamızda. Burada bir yenileyim. Canon yazıcı. Evet, burada Bunu dilersek şantiye bazında takip edersek, şurada şantiyesi boş gördüğünüz gibi. Çünkü şantiyeyi seçmedim ben özel kod ikisinden. Şu an mesela seçmediğimiz için şantiye grubuna gitmedi. Buraya gelmedi bu fatura. Burada şantiye programında bunların detayını anlatmıştım. Yazılmayanlar grubu vardı bizde. Buradaki grupta bizim şantiyesini seçmediğimiz alış faturaları gelecekti. Burada gider faturası ve demirbaş faturaları gelmeyecek. Yani yazılmasa da gelmeyecek. Onun sebebi de demirbaşı isteğe bağlı. Yani burada çok dolmasın da hani gerçekçi veriler burada olsun. Çok veri olduğu zaman da burada gider faturaları şu bu çok olduğu zaman karışıklık oluyor. Şimdi giderde şöyle bir şey var. Eğer bir gider faturası işletiyseniz özel kod X'den şantiyeyi seçersek buraya gelecek. Ama özel kod seçilmediği zaman buraya yazılmayacak, buraya gelmeyecek. Nereye gelecek? Gider kısmına gelecek. Buradaki gider kısmına gelecek. Ama özel kod seçilirse buraya gelmiyor, şantiye geliyor. Burada bir kısıtlama var. Yani iki yere işlemiyor. Mükerrer işlemiyor burada. Şantiye seçilirse şantiye geliyor. Ama seçilmezse de burada yazılmayanlara gelmiyor. Bizim kafamızı karıştırmıyor. Kalabalık etmiyor burada. Giderler kısmına geliyor. Demirbaş'ta böyle bir kısıtlama yok. Demirbaş'ta özel kod 2 şantiye seçilmezse buradaki demirbaş alışlarına geliyor. Şantiye seçilirse gene buraya da gelecek ve şantiyelere de gelecek. Şimdi bunu bir düzeltelim. Ben bunu bir tane şantiye seçiyorum. Tekrar kaydediyorum. Evet, burada şantiye adında yazdı kaydettiğim zaman. Burada şantiyeyi de seçerek bu şantiyede hangi demirbaşlar alındı diye şantiye bazında görüntüleyebiliyorum. Şantiye kısmına ne oldu? Şantiye kısmına da bu ürün geldi. Yine detaylı kısma da bu ürün geldi. Şantiye kısmına da maliyetine de girmiş oldu. Eğer biz bunu satış yaparsak yine alacağına girip maliyetten çıkmış olacak. Yine ona da bir deneme yapalım. Herhangi bir firma seçiyorum. Yani Yani buradan şantiyemi seçiyorum. Şimdi bu inşaat programını yeniliyorum. 7440 buradaki alacağına geldi. <clears throat> Gene aynı şekil burada da tüm detaylarıyla alış faturası da satış faturası da geldi. Gene buradan demirbaş alışlarına giriyorum. Alışımda zaten bu var. Şantiyemde var. Şimdi satışlarına giriyorum. Demirbaş satışları. Yani burada da demirbaşı görüntüleyebiliyorum. Yine şantiye adını da gene filtre yapabiliyorum burada. Hangi şantiyeden seçilmiş. Gene bu şantiyelere de bir tekrar dönelim. Mesela şurada detaylı faturada burada stok grubu var. Biz daha önce bunları stok grubu seçiyorduk. Demir mi, nakliye mi? Onun da sebebi buradaki stok grubuna göre filtre yapabilmemiz için. Bunları da isterseniz demirbaş girelim. Onda bir örnek olur. Şöyle stok kodları grup 1. Burada demirbaş. Evet, bunun stok grubu demirbaş olsun. Bu bize ne kolaylık sağlayacak? Evet, burada demirbaşlar geliyor. Tabii bu işlemi aynı gün yaptık ama farklı gün yapsaydık burada aralarda olacaktı. Buradan da gene demirbaşı seçtiğimiz zaman hem satışını hem alışını bütün demirbaşları şantiye bazında da hem alış hem satışını aynı ekranda takip edebiliriz. Yani bunda demirbaş olayında kısıtlama yok. Giderde var ama giderde de bir örnek yapalım. Yine şuradan gider hesabı seçeyim. Yeni cari seçelim. Kırtasiye giderleri diyelim. Yani 2400 liralık bir gider. Şimdi burada az önce bahsettiğim konu gider buraya geldi. Yazdığımız gider. Eğer biz bu gider faturasında bu gider faturası olduğu için şimdi şantiyede yazılmayanlar grubuna gelmedi. Bizi uyarmadı burada. Demirbaş ve gider de uyarmayacak ama alış faturasında şantiyeyi seçmezsek mutlaka buraya gelecek. Neleri yazılmadığını, nelerin atlandığını buradan fark edebileceğiz. Hataları da buradan fark edebileceğiz.
Eğer ki ben bu faturada gene gider faturasında şurada faturam düzelt deyip burada şantiye seçersem şu gider programı tekrar açıyorum. Buradan buradaki gider faturasını kaldırdım. Şantiye programını yenile dersem buraya getirdim. Yine burada da şantiyenin maliyetini ekledi ve detay olarak da buradaki faturalarıma geldi. Yani buradaki amaç mükerrer olmasın giderler. Şantiye seçilirse gider faturalarından da şantiye giriş yapılabilir. Giderlere gelmeyecek, buraya gelecek. Ama demirbaşta öyle bir durum yok. Demirbaşın çünkü iki tarafı da gelmesinde hem demirbaş takibinde hem şantiye programının içindeki takibinde önemli. Bu bize şantiye bazında da demirbaşları takip etmemizi, normal kendi işte ofisimizde kullandığımız bilgisayar, yazıcı gibi kendi demirbaşlarımızda takip etmesi açısından önemli. Bundan başka nereye yansıyacak yaptığımız demirbaş hareketleri? Yine bütçe kısmında. Evet, bu ayki demirbaş alışlarımız 7200 TL. Bu ayki demirbaş satışlarımız ise 7440 TL olarak yansıyacak.